Arkadaşlar merhaba. Neşeyle El İş Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine organze kurdeleden yapmış olduğum çok güzel bir çiçek e, göstereceğim. Bu çiçeğimizin adı mine çiçeği arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, organze kurdeleden birçok model yaptık. Fakat bu modellere tekrar farklı modeller katmayı planladım. E, bir müddet ara vermiştim ama tekrar devam ediyoruz. Bu mine çiçeğimiz için lazım olan malzemeler iki santimlik organze kurdele ihtiyacımız var. Bu kurdelemizin numarası yüz yetmiş yedi. Kurdelemizin dokusu biraz yumuşak arkadaşlar. Daha sert dokulu kurdeleyle yapabilirsiniz. Yaprağımız için bize lazım olan kurdele, e, kurdele üç santimlik kurdele arkadaşlar. E, bu normalde kına rengine daha yakın ama ışıkta tabii daha yeşil e, görünüyor. Bunu iki, bu çiçeği iki santimlik kurdeleden yapamıyoruz arkadaşlar. Bu organze kurdelemiz e, dediğim gibi daha yumuşak ve bu çiçek de daha yumuşak bir kurdeleyle daha güzel oldu arkadaşlar. Diğer kurdelelerle denedim çünkü. E, için, içi için ise küçük incilere ihtiyacımız var. E, ortası için ise büyük inciye ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi e, çiçeğimizin her bir yaprağı için e, beş adet organze kurdele ihtiyacımız var. Bu kurdelelerimizin eni iki santim, uzunluğu ise dört buçuk veya beş santim arkadaşlar. Eğer kurdele süslemelerini düşünüyorsanız daha on santim çiçeklerden de yapabilirsiniz. Eni üç santim olan kurdelelerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yeşil kurdelesi için ise organ üç santimlik kurdele ihtiyacımız var. Göstermiştim. Normalde altı yedi santimden yaprak yapıyoruz ama bugün dokuz santim veya on santimden yaprak yapacağız. Çünkü ortasında ince olduğu için daha büyük çiçeğe yaprağa ihtiyacımız var. Eni üç santim, uzunluğu ise dokuz santim arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımızı kenara koyalım, hazırlayalım. Şimdi e, malzeme listesini saydıktan sonra yapım aşamasına geçebiliriz. E, beş santim uzunluğunda iki santim eninde olan kurdelemizi ikiye katlıyoruz. Ortada küçük bir üçgen oluşuyor. Bu önce e, alt yapraklarını birbirine monte edelim.
İyice birbirine kaynaştıralım arkadaşlar. Kaynaştırdıktan sonra da kenarını yakarak e, kaynaştıralım ki sağlam olsun işimiz. Bu şekilde yapraklarımızı yapmaya devam edelim. Şimdi tekrar ortadan katladık. Onu ikiye katladık ve uçlarını birbirine yakarak monte edelim. Bu şekilde yapraklarımızı yapmaya devam edelim. Bu kenarını yakarak kaynaştırmayı unutmayın. Bu şekilde beş tane yaprağımız olacak. beş yapraktan bir çiçek elde edeceğiz. İkiye katladık. Tekrar bir kere daha katlıyoruz. Ve ilk ucunu sonra da üçgen tarafını güzelce birbirine monte edelim. Evet, beş tane e, yaprağımız bitti. Şimdi e, altına ilave edeceğimiz yeşil yaprağımızı yapalım. Onu da bu şekilde hazırlayalım. Kenarda bekletelim. İki ucunu yaktık ve kenarda bekletelim arkadaşlar. Şimdi iğnemizle ipliğimizi e, bir kurdeleyi sabitleyelim. Daha sonra ise bir tel alıp bir inci takacağız. Bu şekilde bütün yapraklara uygulayacağız. Bir tel, bir inci, bir tel, bir inci. Bu şekilde sabitlersek işimiz güzel duracak. Bu arada e, bu üçgenleri yapıp birleştirdik ya kenarını, onların hepsi aynı köşeye denk getir. Farklı köşelerde denk gelirse güzel durmuyor. Ben hepsini aynı köşeye denk getirdim ki e, hepsini tel aldığımda güzel dursun diye. İncilerimiz plastik inci arkadaşlar.
Bu sırayı devam ettirirsek bir inci bir e, tel işimiz güzel olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Instagram sayfam Neşeli El İş Dünyası. Bana oradan ulaşabilir, takip eder ve beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Aynı şekilde Neşeli El İş Dünyası Facebook sayfam ve aynen de YouTube sayfamda Neşeli El İş Dünyası. Bana buralardan abone olarak, biliyorsunuz abonelik ücretsiz. Abone olarak, e, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız bana yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. İstediğiniz farklı modeller varsa bana adreslerimden ulaşarak e, resim atarsanız o modeli de çekip yayınlamayı isterim arkadaşlar. Bu şekilde tabii daha e, çok video olur. Çünkü görmediğimiz, bilmediğimiz, düşünemediğimiz o kadar çok çiçek var ki onları da yaparak e, tabii video çekmek isterim. Bu şekilde e, iğnemizi incilerimiz arasına tekrar geçirerek işimizi sağlam alıyoruz. Şimdi bunun e, bütün incilerin etrafından iki üç kere dönüp e, çektiğinizde çiçekler daha puf puf duruyor. Diğer çiçekte e, en son ben size farkı göstereceğim. Bu daha düz bir çiçek olacak. Çünkü hepsinden geçirmiyorum. Yarısından geçiriyorum. Yarısı e, duruyor arkadaşlar. Bu şekilde e, yaparsanız düz bir çiçek oluyor ama hepsinden geçirip sıkarsanız daha puf puf çiçek oluyor. Şimdi büyük incimizi geçirip tam karşıdan iğnemizi alta alalım. Bu şekilde devamlı iki üç kere devam dediğim iki üç kere incinin arasından, büyük incinin arasından geçirirsek işimiz daha sağlam olacak. Eğer bir kere de bırakırsanız haliyle e, zamanla ip onu ip kesiliyor ve bu, bu e, kesildiği için de inci düşer arkadaşlar. O yüzden iki üç kere arasından geçirmek her zaman daha faydalı. İkinciyi geçirdim. Şimdi üçüncü, üçüncüyü geçirelim. Sağlam bir şekilde arkada artık ipimizi monte edebiliriz. Bu şekilde havlu kenarı süslemelerinde kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde e, iğne oyasının üzerine de tutturabilirsiniz. Çok şık duruyor. Yapraklı da çok şık duruyor. Yapraksız da çok şık duruyor arkadaşlar.
Çiçeğimizi hazırladık. Bu, e, yapraklı olan, bu da yapraksız olan. Şimdi biz buna tekrar yaprağı monte edeceğiz. Ama bu şekilde havlularda da çok güzel kullanabilirsiniz. Havlu kenarı süslemelerinde, havlu ortası süslemelerinde güzel bir şekilde çiçeğimizi kullanabilirsiniz. Şimdi yaprağımızı zaten ortadan birleştirmiştik. E, iğne oyası tüyümü atarak yaprağımızı yapmaya devam edelim. Bu yaprağımız klasik bir yaprak. Bunu her şeyde kullanıyoruz. Çünkü e, bu şekilde başörtüye ve havlu kenarını tutturmak çok güzel oluyor. Bu mine çiçeğimiz büyük çiçe-, e, havlu kenarında ya da başörtü kenarında büyük çiçek seven arkadaşlarımızın tercihi. Daha küçük, bunun bir santimlikten daha küçüğünü yapabilirsiniz ama tabii o daha yorucu. Bu daha ideal. üç santimli de çok büyük oluyor. Bence iki santimli ideal. Bu şekilde tel alarak her zaman yaptığımız gibi çiçeğimizi yaptık. Şimdi yaprağımızı büzelim. Büzdükten sonra dört kanadını bir yere getirerek güzelce alttan sağlamlaştıralım. Bu yaprağı iki santimlik kurdeleden yapmayın. Çünkü ortadaki inci büyük olduğu için inciyi kapatmaz. O yüzden büyük, e, yaprak yapalım. Hatta on on iki santimlikten daha da büyük yapılabilir. Ama yani böyle de ideal oldu. İğnemizi alttan yukarı alalım. İğnemizi, e, incimizin arasından geçirelim. Bu şekilde hem kurdeleden hem de inciden aldığımız için, e, ikisi birbirine, e, tam kaynaşmış olacak. Sağlam bir çiçeğimiz olacak.
Bu şekilde tam üstüne koyarak çekelim. Şimdi tekrar e, yaprağımızı e, incimizin arasından geçireceğimiz yere denk getirelim ve tekrar incimizin arasından bir kere daha karşıdan çıkalım. Bu şekilde bayağı bir sağlam çiçek elde etmiş olacağız. İğnemizle ipliğimiz, yani yaprakla e, kurdeleden biraz alıp karşıya geçelim. Yani kurdele ile yeşil kurdele ile pembe kurdeleyi birbirine iyice monte ederek birbirine kaynaşmasını sağlayalım. Sizleri Instagram sayfama ve e, Facebook sayfama bekliyorum arkadaşlar. YouTube'dan da abone değilseniz abone olarak beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Ben ana malzemeyi gösteriyorum. Çoğaltması, farklı şeyler yapması sizin elinizde arkadaşlar. Yani bunun çok değişik versiyonlarını yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben sadece bir versiyonunu gösteriyorum. Bunları çoğaltmak, değişik şeyler yapmak sizin elinizde. İlk başta demiştim, e, incinin arasından üç dört kere geçerseniz daha puf çiçek olur. Benim gibi bir kere bir de yarım geçerseniz daha düz çiçek olur. Bu şekilde elinizle de düzeltebilirsiniz. Ama tabii daha sık tel alıp da çekerseniz bunun gibi daha çiçekleri bir yere toplanıyor. İki farklı çiçek, yani iki farklı duruş, hangisini yapmak istiyorsanız onu yaparak başörtülerinizde ve havlu kenarlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum.